Merhabalar, ben Dilan Çelik. İstanbul Gelişim Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Yöneticiliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. dokuz yaşından beri sporla iç içe bir insanım. Daha öncesinde basketbol geçmişim var. Sonrasında kendi ailemde de sporcu çok vardı. Ve ben de öncelerinde aldığım eğitime karşılık olarak daha düzenli, daha disiplinli ve geleceğe çok daha iyi sporcular yetiştirmek adına bu bölümü tercih ettim. İstanbul çevresine baktığım zaman besyo adı altında diğer üniversitelere nazaran ekipman olsun, akademik kadro olsun, sosyal avantajlarımız olsun, etkinlikler olsun çok çok daha kapsamlı bir üniversite olduğu için. E, Spor yöneticiliği öğrencisi olarak uygulamalı ve teorik derslerin e, ikisinin de aynı eşit düzeyde çok daha kapsamlı bir şekilde bana verilmesi, aktif olmayak, olmak isteyen öğrenciler için e, ekstradan sosyal faaliyet, faaliyet yaparken bize verilen izinler olsun, önümüzün açılması olsun. E, İGÜ'de kulüp etkinlikleri olsun, ben kendim de aynı zamanda dans eğitmenliği yapıyorum ve e, üniversitemizin dans kulüpleri adı altında e, gayet güzel dersler verip diğer bölümlerdeki arkadaşlarla beraber aynı ortama gelebiliyorum. Bir besyo öğrencisi olarak okuduğum süreç içerisinde aynı zamanda çalışabiliyorum. Akademisyenlerimin bana yol göstermesi ve doğru e, sektörde doğru yerlere aktarması benim için çok önemli bu doğrultuda. Mezun olduğum zaman sadece bir diplomayla değil, aynı zamanda dört yıllık bir özgeçmişle mezun olacağım. Eğer gerçekten besyo okumak istiyorsanız ve mezun olduktan sonra sektörde tanınmış isimler olmak istiyorsanız İstanbul Gelişim Üniversitesi besyo sizi bekliyor.